Erdoğan seçiyorum.
Erken seçim olsa AK Parti haricinde hepsine veririm.
Oyumu millete veririm.
Belli değil.
Versek Muhsin Yazıcıoğlu'nun şeyine, partisine vereceğiz. Büyük Birlik Partisi.
Yine kime vereceğiz? Yine Cumhurbaşkanımıza vereceğiz. Tayyip Erdoğan'a vereceğiz.
Ekonomide döviz krizinden günden güne büyüyen Türkiye'de iktidar ile muhalefet arasında erken seçim tartışması yeniden gündemde. Muhalefet partilerin erken seçim çağrılarına karşın Cumhur İttifakı ortakları seçimlerin ısrarla zamanda yani 2023'te yapılacağını söylüyor. Meclisin nabzını tutan vatandaş bu konuda neler diyor?
Millet bu sıkıntılar karşısında, pahalılık karşısında yapacağımız bir şey kalmadı artık. Emeklinin durumu göz önünde.
Oyumuzu HDP'ye veririz tabii ki de.
Neden HDP?
Ya neden HDP? Çünkü Selahattin Demirtaş için.
Selahattin Demirtaş için. Onu sevdiğiniz için mi verirsiniz?
Onu çok seviyorum. Bir de adam tam bir siyaset adamı yani.
Ülkeyi iyi yöneteceğini düşünüyor musunuz?
Kesinlikle ondan şüphemiz yok yani.
Siz kime verirsiniz oyunuzu?
Ben Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğim. Çünkü adam hizmet yapıyor. Daha önce biz hastaneye gidiyorduk. Hastanede çocukları kaçırıyorduk. Ama şimdi her zaman her yerde biz istediğimiz yere gidiyoruz.
Bilmem.
Hiç düşünmediniz mi?
Düşünüyoruz tabii ki ama işte ülkemizde maalesef öyle şeyleri ulu orta konuşmak çok uygun olmuyor. Yani söylediğim zaman nelerle karşılaşabileceğimi bilmiyorum. Açıklamak istemiyorum daha doğrusu. Tabii ki biliyorum kime oy vereceğimi, ne yapacağımı ama bu ülkede öyle her şey her yerde konuşulmuyor.
Ondan sonra memurun durumu göz önünde, çiftçinin durumu göz önünde. Memleket alabildiğine alev içerisinde yanıyor. Hiç kimse burası Şanlıurfa. Sorun bakalım kaç kişiden ekin ekmiş, buğday arpa ekmişler yok.
Bu pazar erken seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
CHP.
CHP. Neden CHP?
Benim esas partim CHP.
Oyumu kesinlikle HDP'ye, Selahattin Demirtaş'a vermeyi düşünüyorum.
Neden Selahattin Demirtaş?
Hem Urfa için hem de ülke ekonomisi için daha iyi olacağını düşünüyorum.
Erken seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Vallahi hiç kimseye vermem ben.
Neden?
Neden görüyoruz çünkü kimse sözünde durmuyor.
Hiç kimseye vermiyorum.
Neden?
Vermiyorum.
Niye?
Birisi iyi değil. Hiçbirisi iyi değil. Kime vereceğiz?
HDP'yi seviyorum.
Sevdiğiniz için.
Evet.
HDP'nin ülkeyi iyi yöneteceğini düşünüyor musunuz?
Tabii düşünüyorum.
Vallahi artık oy kullanmayacağım ben.
Niye kullanmıyorsunuz?
Sağ olsun bu devletler bizi doyurdu artık. Yeter.
Millet İttifakı'na veririm.
Neden?
Neden? Nedeni yok. Neden ortada artık geçimsizlik, işsizlik, yokluk. Daha ne olmasını bekliyoruz yani?
Şu ankiler hariç herkese verebilirim.
Neden?
Çünkü memnun değilim.
Ben bu sefer kimseye veremeyeceğim. Kullanmayacağım. Boş kullanacağım.
Neden boş kullanacaksınız?
Ya kullanıp da günah kaldıracağıma hiç kullanmaktan daha iyidir.
Erken seçim olursa AK Parti'ye veririz.
AK Parti. Neden AK Parti?
Ya her şey onun elinde. Şimdi o iyidir.
Oyumu HDP vereceğim.
Neden HDP?
Selahattin Demirtaş'a vereceğim.
Oyumu HDP'ye veririm.
Neden HDP?
O bana daha mantıklı geliyor.
Ben kime güveniyorum, kime veriyorum?
Niye?
Kimse vermiyorum.
Neden kimseye vermiyorsun?
Her şey pahalı oldu. Geçim çok zor oldu. Her gün bizden geliyor.
Valla benim bildiğime göre daha kafamda yani şey var. Yani artık benim yani kimse iyisini bulmuyorum. Daha yani Tayyip bu mu şu mu belli değil daha.
Hangisi kazanırsa kazansın önce vatandaşına, ülkesine, ekonomisini düzeltmesi lazım. Ki halkın güvenini kazanması lazım. Şu anda her şey çok pahalı, herkes biliyor. O yüzden gelen ilk kişi ekonomiyi düzeltmesi lazım. Hayat pahalılığını önlemesi lazım.